Değindiği gibi dünyada şu anda aslında birkaç tane önemli trend var. Bunlardan bir tanesi yapay zeka. Bu bir diğeri yeşil dönüşüm, enerji dönüşümü. Bunun dışında daha önce bir globalleşme trendi vardı. Bu artık yerini yerelleşme, lokalizasyona döndürüyor. Bu bir trend. Bunun dışında iklim değişikliğiyle mücadele ve temiz su kaynaklarına erişim. Dolayısıyla bakıldığı zaman bunların ortak noktası tamamen elektrifikasyon, enerjiye olan ihtiyaç, dijitalizasyon ve otomasyon. Biz de bunun şirket olarak göbeğinde yer alıyoruz. Bugün yeşil dönüşüm için geçerli, gerekli olan, elektrifikasyon için gerekli olan altyapıları kuruyoruz. Bunun içerisinde bahsettiğiniz Pomega alt şirketimiz depolama teknolojileri üretiyor. 4 yıl önce yatırımına başlamıştık. İlk fazını geçtiğimiz sene tamamladık. Bu yıl ikinci fazı devreye girecek. Bölgedeki ilk lityum iyon LFP pil hücresi üretimi. Aynı zamanda biz kimyasaldan hücreye, hücreden bataryaya, bataryadan da bitmiş ürüne doğru bir yolculukla ürün grubu tamamlayıp çeşitlendiriyoruz. Ve tam kapasiteye ulaştığı zaman bölgede çok önemli bir oyuncu olacak. Artı Çin ekosistemine karşı tedarik zincirini için yine keza kritik bir önem taşıyor olacak. Şu anda her şey iyi gidiyor orada. Tabii teknolojiye erişmek, bu teknolojiyi üretmek, uygulamak, sonuçta orta teknolojinin üzerinde yüksek teknoloji diye geçiyor batarya teknolojileri. Bunları Türkiye olarak sahip olabilmek çok kritik. Hem stratejik bir öneme sahip hem de firmamız açısından da geleceğe yönelik umut vaat eden konu. Sadece biz bu alanda yatırım yapmıyoruz Pomega tarafına. Pomega alt şirketlerimizden bir tanesi. Buna yine ilişkili McFly robot üretimi var bünyemizde. Orada da teknoloji erişimini tamamlamak üzereyiz ve yakın zamanda sonuçlandıracağız. Artık seri imalata geçiyor olacağız. IoT var, nesnelerin interneti. Elektrifikasyon dönüşümünü yapıyoruz komple uçtan uca enerji santrallerinden şehir şebekelerine, yüksek gerilim iletim hatlarına ve EV tarafına kadar gerekli olan bütün mühendislik, kurulum ve altyapı hizmetlerini sunuyoruz. Tabii artan enerji talebini karşılamak için çok fazla santral yapılıyor. Rüzgar ve güneş enerji santralleri yapılıyor. Bunların girdileri yok. Buraya yönelik ekipman üretimimiz var. Teknolojik ekipman üretimimiz var. Kurulumlar var. Hem bu alanda da yine bir bölgesel güç olmak istiyoruz. Tabii ilk projede kendimize uygulamak istedik batarya projesini. Progresiva diye bir şirketimiz var. Burada da Çin finansmanıyla, Sinosure finansmanıyla EPCF bir kontrat verdik. Fakat burada Türkiye'de ilk olan bir modeli geliştirdik. Nedir bu model? Finansman ve ana müteahhit Çin'den. Fakat burada kullanılacak alt ekipmanlar ki bataryaları biz Pomega olarak veriyor olacağız. Kontrolmatik olarak buradaki yeni mühendislik ve uygulama işlerini yapıyor olacağız. İnşaat kısımlarını Çinler, finansman kısmını Çinler, komple project management'ı Çinler üstleniyor olacak. Dolayısıyla ülkemize önemli kritik bir asset kazandıracağız. Bu da bu yıl finansal kapanışı tamamlanıp 2 yıl içerisinde tesis devreye girecek.
Dolayısıyla bakıldığı zaman hem bu ekipmanları üreten, hem kurulumunu yapan, hem yurt dışından finansmanını getiren, hem de bunları uygulayabilen, küresel ölçekte uygulayabilen bir firma haline geldi Kontrolmatik. Bir teknoloji firması, teknolojik sanayici kimliğini kazandı diyebilirim size.
Evet. Sami Bey, peki şimdi birçok iştiraklerinizden bahsettiniz. Burada yakın zamanda yapacağınız yeni yatırımlar var mı? Mesela yurt dışı aynı zamanda bunu da dahil olursa.
Evet, yurt dışında da yatırımımız var zaten bizim. Amerika'da buradaki fabrikanın, Pomega Türkiye'nin aynısını Amerika'da daha büyük bir kapasitede ilk fazını kurmak istiyoruz. Bununla alakalı geçtiğimiz sene projeye başladık ve arazi tahsisi yapıldı, teşvikler alındı. ÇED bitmek üzere, ruhsatlar bitmek üzere finansal kapanışı yapıp ondan sonra çok hızlı bir şekilde tesiste kurulumunu tamamlamayı hedefliyoruz.
Peki sermaye artırımına gidiyor musunuz? Oradaki haberleri de biraz sizden rica edelim.
Evet, sermaye arttırımına gidiyoruz. 200 milyon olan sermayemizi 650 milyona çıkartıyoruz. Bunun 200 milyonluk kısmı bedelli, 250 milyonluk kısmı ise bedelsiz. Gerekli başvuruları yaptık, dokümantasyonu hazırladık. SPK'da şu anda dosyamız inceleme aşamasında. Yakın zamanda umarım o da sonuçlanır.
Son olarak şimdi yatırımcılar için tabii ki bu bütün yatırımlarınızı soruyorum. 2020 yılında borsada işlem görmeye başladınız. Eylül döneminde çok güzel, çok ciddi yerlere vardı. 300-320'lerdeydi. Şu anda sabit, yani yatay pozisyonda devam ediyor diyebiliriz hissenizle alakalı. Yakın zamanda daha da bununla alakalı, hisseyle alakalı bir yorum yapabilir misiniz bize?
Ya hisse fiyatıyla alakalı yorum yapamam. Yapmam doğru da olmaz. Lakin şöyle bir şey. Günün sonunda borsayla faiz ters orantılı. Aynı zamanda bir de günün sonunda kaynağa erişim Türkiye'de azaldı. Dolayısıyla Türk borsaları için bir yabancı akımının olması durumunda, yabancı sermaye girişiminin olması durumunda tekrar piyasalara bir hareketlilik geleceğini düşünüyorum ben. Bunun dışında firma özelimizde ise biz de bu yatırımlarımızı bu yıl artık tamamlamak aşamasına geleceğiz. Önemli bir kısmını. Dolayısıyla yatırım süreci bitmeyecek bizde. Önümüzdeki yıl, ondan sonraki yıl, ondan sonraki yıl devam edecek. Biz sürekli bir tuğla koyuyor olacağız, bir tuğla koyuyor olacağız üzerine. Yatırım hiçbir zaman bitmeyecek. Lakin mevcut açıkladığımız yatırımların da artık sonuçlarını yatırımcılarımız görüyor olacak. Dolayısıyla bunların sonuçlarının görülüyor olması, bu tesislerin bitmesi, bu ürünlerin üretilmesi, bu işlerin yapılması, bu kontratların alınmasıyla beraber buraya tekrardan yatırımcılar bir nasıl diyeyim size, radarını alacaklarını düşünüyorum ben.
Son olarak bilançoyla alakalı hedefinizi de rica edeceğim efendim.
Evet, malumunuz enflasyon muhasebesi geldi. Enflasyon muhasebesi olması şimdiye kadar çoktan yayınlanmıştı. Lakin enflasyon muhasebesinin bitmesini bekliyoruz. O da önümüzdeki birkaç günde tamamlanacağı yönünde geri bildirim aldım ekipten. Dolayısıyla bu hafta sonu ya da önümüzdeki hafta bilançoyu açıklamayı hedefliyoruz.
Efendim, teşekkür ederim katılımınız.